Egea ön tampon kapak montaj prosedürü. Ön tampon kapağını satın alırken 5 adet vida yeri olduğunu belirtiniz. Kapak takılırken kabut kilit mekanizmasına geçtikten sonra sola doğru kaydırınız. Kapağın iki tarafındaki 6 adet tırnağın takıldığından emin olunuz. Tampon kapağını sabitlemek için plastik vidaları uygun bir şekilde iterek takınız. Plastik vidaların sıkıştırma pimlerini uygun bir şekilde takınız. Yerine oturmayan pimleri plastik çekiç veya yumuşak bir malzeme ile hafif hafif vurarak yerine yerleştiriniz. Evet, montaj sonrası gayet güzel bir görünüm kazandı. Kabut fitili montaj prosedürü. Kabut fitili montajına başlarken ortadan başlayarak kenarlara doğru pimleri takınız. Son olarak fitilin ortasındaki kırmızı bandı çıkartarak fitili yapıştırınız. Kabut fitili montajı sonrası güzel bir görünüme kavuştu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.